Çay ocağında oturdum.
Saatler.
Kahvaltı çay ocağı vardı benim tanıdığım. Çay ocağında sana resmini atmıştım bir çay ocağının. Orada çay içtim, kahvaltı mahvaltı yaptım. Orada otururken sobanın şeyinde uyumuşum. Uykusuzdum. Yorgundum da o gün bir gün işte. Yatmaya saat on birde geldim.
Kıyamam ben sana.
Kaldığım yere, anladın? Yani bunu yapmaya gerek yok. Ben isteseydim gelmezdim. Derdim ki lan enayi derdim. iki yüz lirayı da atmış manyak derdim. Ama ne yaptım? Geldim. Sen dedim yol parası attığın için onu yol parasına saydım. Hatta taksi numarasını da attım sana iki yüz. Taksi normal korsan taksi iki yüz yetmiş lira istedi. Normal sarı, sarı taksiyle pazarlık yaptım. iki yüz otuz iki yüz kırk lira yazar dedi. Tamam dedim. iki yüz kırk lira yazdım.
Kenan.
İstesem gelmezdim.
Kenan.
Gelmezdim. Doğru mu?
Haklısın vallahi ya. İşte seni bu dürüstlüğünden doğru seviyorum ya.
Gelmezdim ama işte gelmezdim. Ben dedim ki ben ben yani kaybedeceksem gene ben kaybedeyim dedim. Ve yolda gene ben seninle görüşmeyi gene hissettim. Ama dedim ben dedim ne olur ne olmaz belki dedim. Belki bir umut. Ama gene yaptın. Ya oraya kadar gittiğim bir nokta. Oranın navigasyonunu nereden buldun? Oranın konumunu nereden buldun? Ya insan geçmeyen bir yer, araba geçmeyen bir yer. Gecenin üçü dördü. Devamlı belediye arabası yok. Ya bazı şeyleri insan düşünür ya. Metrobüs uzak. Belediye yani aramda taksiye binsem param yok. Kız yağmur yağıyor, hava soğuk. Gecenin bilmem neresi. İncin top oynuyor. Ya bir insana bu yapılmaz ya. Ya bunu yapacak ben sana bir, bir muamele yapmadım ya. Esenyurt'ta dedin geldin adamlardan beni kavga diyorsun, ettiriyorsun. Güvenlik diyor ki ya beni rahatsız ediyor bu diyor. Ya cin, tepemden kaynar sular döküldü ya. Ya arkadaş gerek yok, görüşmeyeceksin görüşme. Bana o şey olmasa çık geldim hala şimdi tutmuşsun. Gelme şansın yok mu hala? Ya sen orospu çocuğu musun, insan mısın? Bana onu söyle.
Ay Kenan sövme.
Yani senin şimdi çıkıp geleceğime hala ihtimal veriyorsun değil mi? He?
Kenan ben sonuna kadar inanıyorum sen bir daha geleceksin.
Gelmeyeceğim.
Geleceksin.
Gelmeyeceğim.
Gelmezsen Hüsam'la, Hüsam'la ciddi bir ilişki koyarım.
Kusura bakma. Kusura bak. Bana ne? Hüsam'ını neyle kurarsan kur oğlum. Geleceksin, ayağıma sen gelecek. Ben beş kere geldim ya. Sen bir kere sen geleceksin.
Kenancığım İstanbul Yeditepe.
Gel. Geleceksin ayağıma. Şirin evler meydana gel. Geleceksin. Gidelim görüşürüz orada kafede. Oturalım yemeğimizi yiyelim, muhabbetimizi edelim. Gideceksen gene git. Ben razıyım buna. Ben sana demiyorum ki yatalım kalkalım sevişelim sabahlara kadar. Ama insan gibi beş dakika ben dur seninle karşı karşıya sana gözlerine bakarak bir, bir çay içtiğim zaman ben yeter bana.
Ama onu da benden çok görüyorsun.
Kenan.
Madem sen diyorsun o kadar insanla konuştum, işte tanıştım, işte o kadar konuşmadım.
Kenan.
Madem konuştum, senden ne beklerdim ben? Hazırlardın bir yemek evde, mum ışığında.
Tamam.
Madem istiyorsun, mum ışığında hazırlardın, karşılardın, dansımızı, müzik eşliğinde yemeğimizi yerdik.
Kenan. Tamam.
Güzel böyle ilk anımız olarak güzel bir gece yaşatırdın.
Kenan böyle konuşma, içim parçalanıyor.
Otururduk, muhabbet ederdik. Saçta yani dizlerime yatardın. Dertleşirdik, muhabbet ederdik, çayımızı içerdik, sigaramızı içerdik. Kalkar gelirdin. Bak inan şerefsiz söylüyorum. Eline dokunmasam gene razıyım.
Kenan sen çok böyle ne bileyim dürüst bir ibnesin. Yani götçüsün. Yani içinde hiçbir kötülük yok.
Ya oğlum bak hala şerefsizlik yapıyorsun ya. Ben bunu anlıyorum.
İçinde, içinde zerre kötülük yok ben sana.
Gerçekten hala hala oyun oynamanın, hala şerefsiz konuştuklarımla göre hala dalga geçebilecek kadar karaktersiz, şerefsiz birisi.
Kenan hakkında ne düşünürsen düşün, ben seni gerçekten sevdim Kenan. Gerçekten sevdim.
Ya sen ya sevdin, gerçekten sevdin. Ben buna inandım diyelim. Bir insan sevdiğine böyle yapar mı ya?
Anasını bile siker yeri geldiğinde.
Ben sana şey...
Sevdiğiyle uğraşır Kenan. Bir insan sevdiğiyle uğraşır.
Sana oğlum uğraşır da sevdiğiyle uğraşır da sevdiğinden kendini göstermemek için niye kaçar lan böyle, manyak mısın?
Kenan kaçmadım. Ben hep seni denedim.
Resmini bile, resmini bile atamıyorsun. Görüntülü aç diyorum, açamıyorsun. Normal halinde aç, telefonda diyorum yapamıyorsun. Resim at, atmıyorsun. Ya yarım yamalak resimler, saçının bir tarafı var yok falan filan. Yani oğlum net ol bana, net.
Mum ışığı.
Net ol bana. Neysen net. Olduğun gibi ol, göründüğün gibi ol, olduğun gibi görün.
Kenan.
Ben senden, ben senden çok, ben çok,
Gel bunları dediğin gibi karşılıklı mum ışığında çayımızı içerek konuşalım artık Kenan. Bitsin artık bu aşk. Bitsin artık Kenan.
yok yok, yok istemiyorum. İstemiyorum. Çünkü benim midem bulandı. Ben çayımı içeyim tek başıma bak.
Afiyet olsun Kenan.
Onun için gerek yok. Sen Hüsam'la mı görüşüyorsun, Hüsamettin'le mi görüşüyorsun, Nizamettin'le mi görüşüyorsun, sen görüş kardeş. Tamam. Beni de yeter.
Canı sağ olsun Kenan.
Beş, beş tane mermi sıkmışsın. Bir daha bir mermi sıkma peşine düşme bana.
Beş tane mermi nedir Kenan, onu söyler misin?
Anladın mı? Beş tane mermi demek beş kere beni çağırdın ayağına, görüşmedin demek. Farklı noktalarda. Kadıköy, Esenyurt, Cart, Curt, arasında amı falan filan. Anladın? İşte bana beş kere yaraladın. Hala tutmuşsun diyorsun ki ya Çamlıca'dayım ben. Çamlıca Kulesi amına girsin. Tamam. Yeni yapılan Çamlıca Tepesi Kulesi yok mu?
Sen Çamlıca'yı biliyor musun Kenan?
Biliyorum.
Oradan kaç dakika tutuyor bir baksana şeye. Konuma bir baksana.
Ya ne bakacağım oğlum ya? Sikeyim konumunu da.
Bir bak ayol.
Da desen ki servetin önüme sersen, anasının avradını sikeyim gelenin. Servetinin önüme sersen, desen ki dakika başına on milyar atıyorum seni saat başına. Ben ona gel desen on milyar gelenin anasını avradını sikeyim. Bak anasını avradını sikeyim diyor. Bak böyle bir büyük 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 konuşuyorum.
Kenan sakin olur musun kuzum? Kuzum.
Anasını avradını sikeyim diyorum. Bak hala benimle dalga geçme.
Kadı, Kadıköy'e gelmiş.
Bak.
Hayır Kadıköy'e bile geldin yani.
Ha, benimle artık bak gel git muhabbetlerini benimle artık kapat. Lütfen rica ediyorum. Bana bak bu kadar da bir insanı salak yerine, geri zekalı yerine koyma yeter. Bu kadar da karaktersiz benimle bu kadar da oynama yeter. Gururumla, şerefimle bu kadar da oynama yeter.
O gün peki bir şey soracağım.
Müsaade etme.
O gün ağladın mı gerçekten?
Ağladım gerçekten. Ya ben bu, sen bunu yaptın ya, bu şerefsizliği de bana yaptın yani.
Kıyamam ben sana.
Ya bir değil, iki değil, üç tamam bir olur anladık, iki olur gene anladık. Ya üç dört aynı aşı muhabbeti gibi bir doz olmadı iki, ya tutmadı bu üçüncüyü vuralım hatırlatalım. Dördüncü doz, beşinci doz başlasın. Aynı muhabbetler, yalan dolan, aşıda da aynı. Aşı muhabbetleri de aynı. Yalan dolan, her gün yeni bir varyant geldi, gitti, omikron geldi falan filan. Anasının amı. Hepsi orospu çocuğu, Sağlık Bakanı'na kadar.
Kenan iki tepe kaldı.
Bilim kuruluna kadar. Hepsi orospu çocuğu.
Kenan sövme. Sana bir şey söylüyorum Kenan.
Ben aşı olmadım.
Hayır arıyor.
Ben aşı olmadım.
Kenan.
Sen ol, sen oldun mu?
Ben götten aşı oldum.
Oğlum aşı oldun mu olmadın? Benimle dolu konuş.
Kenan ben e, iki doz oldum canım.
Ha tamam işte bir geri zekalı da sensin. Bunlara inanmışsın. Anladın?
E sen bana inanıyorsun. Bırak da ben aşı olanlara inanayım Kenan.
Bana ne oğlum ya? Sikime kadar da geberin amına koyayım.
Ki,
İsterseniz on tane vurun geberin, hiç umurumda bileme değil. Bana kim hiçbir güç bana aşı vuramayacak.
ama ben seni getireceğim tekrar.
Nereye getirecek?
Çamlıca'ya.
Yok istemiyorum.
Geleceksin Kenan. Naz yapma.
Yok. Bir şartla geleceğim.
Neymiş o Kenan?
Geleceksin alacağım beni.
Ya Kenan saçmalama. Ne zamandan beri bayanlar erkeklerin ayağına gitmiş ya.
Değil mi? Yok. Yok. Amına kodumun çocuğu. Ben beş kere geldim senin ayağına.
Bir kere daha gel İstanbul Yeditepe.
Değil mi? Beş kere, beş kere gururumu, gururumu, iki gururumu şeye attın, beş kere geldim.
İki hakkımız daha var Kenan.
Bir kere de sen gel. Orospu evladı. Anladın mı?
Anama sövme Kenan.
Orospu evladı değil, anana sövmüyorum. Baban da orospu da onun için.
Ay babam Joe da öldü Kenan. Saçmalama istersen yeter.
Amına koyan gebersin. Umurumda mı?
Kenan bak bugünün tarihini saatini not et.
Parasını, parasını sen yiyorsun oğlum. Sen üzül. Bana ne? Ben babanı tanımam görmem.
Ay, ay gerizekalı o paraları beraber yiyebiliriz seninle.
Bana ne oğlum babandan?
Salak.
Ben istemiyorum senin paranı.
Kenan vallahi sana yüz bin lira helalinden veririm. Billahi veririm. Yeter ki benim ol.
Yok.
Yanımda ol Kenan.
Yok.
Yanımda ol lütfen Kenan. Bu zor günlerimde Kenan.
Ben senin o üç yüzünü ödeyeyim de halin varsa gör.
Ya sik git ya, istemiyorum. Hiç telim hiç köpeğin olsun. Ben öyle para delisi bir insan değilim.
Hmm, öyle zaten.
Ödedim faturanı. Güle güle kullan telefonunu.
Tabii tabii.
Ben öyle paraya tam...
Paranı ödedin. Zamanında da iPhone alıyordun ya bana.
Hala duruyor. Vallahi duruyor Kenan.
Hı.
Vallahi duruyor.
Ha. Duruyor değil mi?
Vallahi duruyor.
Hı.
Billahi duruyor Kenan. Vallahi duruyor.
Tamam.
Billahi duruyor. İstersen gel al. Veyahut da bak Kenan ne yapalım biliyor musun? Beni dinle Kenan. Aklına fikir geldi. Bak iyi dinle.
Hı. Hı.
Gel bak bir dinle önce. Önce dinle. Gel telefonunu al. Benimle görüşme bile. Bak ciddi söylüyorum sana.
Hı.
Al git.
Yok ben istemiyorum.
Ya orospu evladı ne ne gömmeye geliyorsun?
Ben te- telefonu değil. Ben oğlum ben geldim telefonu görmeye değil. Ben seni görmeye geleceğim. Telefonun amına koyayım.
Hayır hayır hayır. hayır. Ben istemiyorum seni artık.
Ben konuşacak kadar konuşacak kadar benim bir telefonum var.
Sen benden bu kadar kolay vazgeçemezsin Kenan. İstemiyorum.
Konuşacak kadar benim telefonum var.
Kenan inanır mısın? Dört defa senin o hani sigara içerken fotoğrafın var ya. Hatırlıyor musun?
Hı.
Sigara içerken. O fotoğrafına bakıp dört defa götümü barnakladım biliyor musun? Bak bunu ciddi söylüyorum Kenan.
Ya bak. <coughs> Düzgün konuş.
Kenan ne var bunda? Azmışsın.
Bana bana öyle muhabbet etme benimle.
E Kenan gören de dindarsın zanneder.
İstemiyorum.
Alt tarafı bizim muhabbetimiz ne olacak?
Ya tamam oğlum. Oğlum istemiyorum. Bana gerçekte yaşatmadığını bana sanalda yaşatma, istemiyorum.
Kenan o gözlüklerin yok mu?
Şerefsizlik yapma.
Ay Kenan bir de şey diyeceğim. Sen çok kaslısın ha. Gördüm ben senin fotoğrafını.
Bir resim bile atamıyorsun sen bana. Bak kaç tane resim atmadın.
Attım ya orospu çocuğu, video attım, cama adını yazdım.
Oğlum cama adını yazdın. Resmin gözüküyor mu lan? Bir tane resmin at da benim telefonumda dursun.
Ma
Ben de saklayayım. Yok öyle bir resmin yok. Yok.
ya Kenan gel gör artık yeter.
Yok. Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Senin kaç tane resmin var duruyor diyorsun. Senin kaç tane resmin var? Bir tane yok. Niye? Atamıyorsun. Cama atıyorsun. Saçın bir tarafı çıkıyor yalandan. Bir taraf bir şeyler çıkıyorsun. Kim olduğu belli bir görüntü, gölge gibi bir şey falan. Atsan adam gibi resmi. Ne? Niye atmıyorsun oğlum adam gibi resmini?
Kenan aşkım.
Niye gizli, niye saklıyorsun? At bir yap, göreyim, sil telefondan. Yine sil. Herkesten sil. Onu da gelmiyorsun, buna gelmiyorsun oğlum. Ne yapacağım ben seninle ya? Neyin peşindesin? Bana onu bir anlatsana.
Ay fotoğraf sana kaç defa atacağım Kenan, atmadım mı?
Atmadın. Net bir fotoğrafını atmadın. Yalan söyleme.
Attım videomu, sakso çektiğim videoyu bile attım Kenan.
Lan oğlum videonun amına koyayım. Yüzün gözün gene gözükmüyor. Benim canı yalan söyleme bana.
Kenan ne yapıyorsun biliyor musun? Hemen şimdi sarı ticari taksiye biniyorsun. Konuma geliyorsun.
Hı hı.
Telefonunu alıyorsun. Taksi paranı da ben ödüyorum, tamam mı?
Yok.
Çamlıca'ya geliyorsun Kenan.
Kusura bakma.
Kusura bakma. Kilometre başına on bin lira versen gene gelmem.
Geleceksin Kenan, geleceksin.
Anladın? Ha görüşürüz hadi.
Kenan, Kenan ben bunu sana bir e, şey olarak demiyorum.
Geliyor muyum gelmiyor muyum? Hadi gör.
Emir vaki değil. Senin yüreğini, kocaman yüreğini sevdim ben Kenan.
Ya,
İnsanlığını sevdim.
ya oğlum benden sana zerre kadar kötülük gelmez.
Biliyorum Kenan, gerçekten biliyorum.
Benim dostluğumdan sana zarar gelmez, fayda gelir. Zarar gelmez. Ama senin her şeyinden bana zarar gelir. Anladın? Bu kadar bana yara verdin, daha yara açma bana. Gözünü seveyim. Lütfen rica ediyorum sana. Yok oraya gel. Çamlıca'dayım. Ben bu tarafa gel. Bak lütfen rica ediyorum.
Vallahi Çamlıca'dayım.
Bak kendine ya ne ya oğlum attığın konumları da gördük.
Konum atarım istersen.
Amına kodumun çocuğu. Desem şimdi beni sövdürme kendine. Attığın konumları da gördüm.
Kenan çok çok seviyorsun.
Bir insanın laftır. Bak bir iki senin lafına lafına bak şeyine icraatından belli. Anladın? Attığın konumları da gördüm. Issız geçmez, kervan konmaz yerlere beni konum böyle şey etme.
E orospu çocuğu insan sevdiği için ölüme gider.
Buluyor. Şş, bak orospu çocuğu bak doğru konuş. Düzgün konuş. Bak küfürlü bir tek konuşma. Ben de dahil konuşursam kapat. Sen konuşursan ben kapatacağım.
Tamam Kenan.
Ha, sevdiği için diyorsun. Sen niye sevdin? Madem seviyorsun gel. Konum atayım gel. Hadi gel konum atayım. Ve konum da tam böyle benim adrese kadar gelmezse ben en adi orospu çocuğuyum. Hadi buyur. Bak oğlum ben sana ne diyorum atacağım. Senin gibi sahte konum atmayacağım. Gerçek konum atacağım. Geleceksin tak. Beni o, o noktada göreceksin. Böyle bana böyle gel oğlum. Yılan gibi gelme bana.
Kenan yedi yüz yedi yüz yedi yüz metre kalmıştı.
Dürüst ol, adam ol.
yedi yüz metre.
Ha ha yedi yüz metre kalmıştı. Yalanını sikeyim senin. Çam, Tuzla'da da öyle dedin. yedi yüz metre.
E tamam yedi yüz metre kaldı.
Hep aynı laflar.
Gelmedin Kenan.
Yalan söylüyorsun. Her halinden yalan söyledin, yalan söylüyorsun. Bu kadar kandırma oğlum, ben çocuk değilim ya. kırk beş yaşında insanım ben. Yalan yeter de.
Kenan sana son olarak şunu söylüyorum Kenan.
Kandırma beni de. Kandırma da yeter de. Bak rica ediyorum senden Dürriye.
Bundan sonra hayatımda hiç kimse...
Bak Dürriye.
Hayır Dürriye deme bana lütfen.
Dur.
Bana Dürriye deme. Yeter.
Duru musun, kuru musun, nesin? Bak senden tek bir rica bir şey istiyorum. Bir şey istiyorum senden tek.
Dinliyorum. Para mı istiyorsun? At İBAN atayım. Vallahi at atayım.
Parasının amına koyayım. Paranın amına sikeyim senin paranı.
At beş bin lira şimdi atacağım. Vallahi atacağım. At. Bak şu anda istersen at da atarım.
<laughs> Tamam lan at lan. At.
Gel on bin lira eline vermezsem orospu çocuğum.
At.
Bak bu kadar büyük konuşuyorum.
Yok yok. Yok yok. Ha bak şimdi nasıl nasıl bak bak.
Gel on bin lira vermezsem orospu çocuğu.
Nasıl kıvırdın? İBAN'a at beş bin lira.
Hayır veririm. Veririm Kenan. Veririm.
Yok İBAN'a at beş bin lira. beş bin lira at, aynı İBAN'a aynı parayı geri iade edeceğim sana. Var mısın?
Kenan sen bana, Kenan bir şey söyleyeyim mi sana?
Var mısın?
Kenan beni biliyorsun.
Hı?
Bak beni deneme. Ben atarım. Ben paraya asla değer vermem. Az önce üç yüz T L gönderdim.
Ya oğlum
üç yüz T L bitti. Ben şu anda kaç tane üç yüz T L?
üç yüz T L'nin üç yüz T L'nin amına koyayım. Benimle benimle para muhabbeti yapma.
Kenan gel şimdi on bin lira vermezsem şerefsiz evladıyım.
Anladın? Yo ben ne yapayım? Ben senin paranı istemiyorum. Senin haram paranı ne yapayım ben?
Ne haram canım, babamdan kalma. Yıllarca göt siktirdim, biriktirdim o kadar parayı.
Ha. Hı hı tabii tabii.
Babam Joe da, babam Joe da travestiydi. O da göt siktirdi, biriktirdi. Kenan.
Ya bırak öyle muhabbetleri bana etme be.
Getir Dragon mu? Kalkan mı? Kenan. Bak sana şerefim haysiyetim üzerine yemin ediyorum.
Hı.
Gel on bin lirayı vereyim, kapıdan telefonu da al, on bin de al git. Hadi.
Yok yok yok.
Hadi Kenan çevir oradan ticari taksi.
İstemiyorum. Oğlum istemiyorum. Benim on bin lira, on bin lira.
Kenan inat etme, aç köpek. üç ay çalışacaksın, o parayı alamayacaksın. Ben sana hemen vereceğim. Starlink.
Üç ay, iki ayda alacağım o parayı ben.
Sen benim yarrağımı yersin. Ananı sikerler, çalıştırırlar.
Dört. Şş, oğlum bak doğru konuş.
Ay çalışmadan vereceğim sana.
Senin ananı avradını sikerim bak. Amına kodumu çocuğu paranın damına korup sen de kapat lan. Amına kodumu çocuğu. Paranı
Naz yapıyor. Birazdan gene arayacak. Arkadaşlar et, e, ameliyatlıyım, fazla yapamıyorum. İdare edin, ancak konuşuyorum. Bu kadar oluyor. Ben eğer bunu getirmezsem şerefsiz namussuz evladıyım. Bu kadar da büyük konuşuyorum. O üç yüz T L